Unox Tlip kağıtlarını ev yapmışlar.
Evet.
Melis de İpek.
Evet.
Ama bundan biliyorsun farklı oyunlar oynanıyor, böyle dağıtılıyor.
Evet.
2 kişiden 10 kişiye kadar bu kartlarla oyunlar oynanıyor.
Evet.
Kartlar bir ön yüzü var, bir arka yüzü var.
Yok. Değil.
Ama siz böyle ev yapmışsınız, o da değişik.
Aa bak bunlar var. Evet, değişik değişik. Bu da var.
Ön yüzleri, arka yüzleri çok zevkli bir oyun.
İkisi var bak.
Biz oynadık. Evet, siz de oynayabilirsiniz.
Evet. Bu ne işe yarıyor?
Demki gibi evlerinizi bir daha yapar mısınız?
Tamam. Ben yapmıştım.
Şöyle şöyle yapıyorsun Melis. Yani şurayı biliyorsun. Biraz daha böyle şu şekilde yapıyorsun. Öbürünün de
Hangi tarafı? Ha evet.
iç tarafı böyle. Öbür, öyle yapıyorsun, daha rahat duruyor. Daha rahat duruyor öyle yapınca.
Böyle mi yapıyorsun?
Evet, aferin.
Nasıl durdurduk ya? Nasıl?
Böyle yapıp durdurdun işte, aferin.
Ha, dur.
Bir de bu tarafına şöyle, bir de bu tarafına koy.
Ha durdu. Dur.
Tamam bak. Melis'e bak. Sen de yaparsın. Ama dikkatli olun.
Çok zor.
Zor tabii tabii.
Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle. Durduramıyorum bir türlü ya.
Durdurulur durdurulur. Evet. Onları nasıl yaptıysanız bunu da öyle yapacaksınız.
Farklı kart deniyor.
Ha, ikisini öyle yap. Tamam, güzel gidiyorsun. Evet, onu durduracaksın işte. Dengesini sağlayacaksın.
Ya.
Evet.
Dur. Sakın çalmayın sakın.
Tamam, yavaş ya. Evet, yavaşça öbür tarafa koy. Ha, tepeye de koyabilirsin istersen. Ama ilk önce benim gibi bak.
Yo.
Bir tanesini ben size göstermiştim. Sağ tarafına var. Öbür tarafını da sol tarafına koy. Basit, basit aslında.
Ha. Ay yaptım.
Yaptın. Tamam. Ama tabii öbür tarafa değseydi daha sağlam olurdu. Neyse, bir dene bakalım.
Sadece ucuyla duruyor.
İki ucu da değmesi lazım. Sağına soluna koy bakalım.
Baba sen nasıl yaptın?
Yaptın işte, üstünü de koydun mu bitti. Aferin. Tamam, sen de yaparsın. Yaparsın, basit basit İpek. Öğrenebiliyorsun.
Zor.
Evet. Ama zor zor.
Üfleyeyim mi?
Yok, üfleme üfleme. Birkaç tane daha yapalım hadi.
Baba bunun da üstüne yapalım mı?
Hadi Melis'e de yardım et. Melis'e de yardım et.
Baba bunun üstüne yapalım mı?
Üstüne de olur ama ilk önce bir yan yana yap. Hepsini böyle rahat rahat
Şöyle yapıyoruz.
diz, ondan sonra.
Şöyle uçlarını değdirmeye çalışıyoruz.
Ha? İpek'i bir göster, İpek'i bir göster.
Bak tam şöyle.
İpek. Evet, İpek'i de bir göster, İpek'i de bir göster, İpek'i de bir göster.
Ucu. Ya tamam baba.
Ha, tamam. Şimdi şuraya bir tane koy.
Yaptı. Nasıl yaptın?
Buraya koyacaksın, oraya koyacaksın.
Ay. Ah. Ya.
Ben koyayım buraya da. Yardımcı olayım. Üstüne koy hadi İpek. İşte İpek de yaptı. Aferin sana be. Gördün mü? Bu kadar basit işte.
Çok kolay.
Oyunlar oynanır ya hepsinden.
Evet, ben bir tane daha yapacağım.
Böyle evler yapılır. Bir sürü. Rengarenk hem de evler olur.
Şöyle bir şey vardı baba. Şöyle üçgen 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 yapıp böyle böyle bir sürü yapıyorlardı.
Evet, üst üste de dizebilirsiniz.
Katlarda. Aa, yapamadım.
Yaptım. Yapacaktım.
Olur olur.
Bak.
Hadi. Olmadı.
Olur olur.
Ya.
Hadi şimdi.
Ah.
Oldu.
Ah.
İkisinin ucunu da yedireceksin Melis. Zor değil, olur.
Olmuyor ki.
Ya ah.
Bu da mı yıkıldı?
<laughs>
Hadi o zaman şunu da yıkalım İpek. İpek. Ablan yapsın. Melis yapsın İpek. İkisini birlikte yıkarsınız. Dur dur dur. İkiniz yıkacaksınız. Sen bir yap. Bir tanesini sen yık, bir tanesini de İpek.
Aa, çok zor. Bekle, yapacağım. Şimdi yapıyorum.
Yıkma vakti. Üflersiniz, tamam mı? Mum üfler gibi İpek.
Evet şöyle.
Tamam hadi mum üfler gibi üflersin.
Evet, yapalım.
Tamam haydi üflüyorsunuz. Bunu üflüyorsunuz. Yıkıyoruz. Hadi dene istersen son bir defa daha.
Tamam. Ya dur bekle. Ah!
Ya nasıl durduruyor?
Ben de durduramıyorum.
İpek.
Hadi.
Şunu üfleyelim hadi. İpek bunu üfleyelim hadi. Şunu üfle. Ya da elinden vur düşsün. Hadi düşmüyor mu?
Değil mi?
Dur. İpek düştü. Aferin. Biz denemeye devam ediyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.